Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yurda getirmeniz gereken ürünler videosu ile karşınızdayım. Bu videoda temel olarak neler getirebiliriz, detay olarak neler getirebiliriz, nasıl bir düzenek sağlayabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce şunu da belirtmek isterim. Bu videoda sayacağım tüm ürünleri ya da göstereceğim tüm ürünleri gittiğiniz şehirden de temin edebilirsiniz. Bu tamamıyla bir seçenek. Ben bu şekilde kendimi mutlu hissediyorum. Ee, biraz fazla ürün gelebilir çünkü size söyleyeceklerim ya da saçma da bulabilirsiniz. Bu tamamen kişinin kendisine bağlı bir durum. İsterseniz gittiğiniz şehirden alın her şeyi ya da isterseniz direkt bavulunuza koyup her şeyi nasıl rahat ediyorsanız aslında o şekilde götürebilirsiniz. Ben burada sizlere temel olarak aslında unuttuğumuz ihtiyaçlardan da birazcık bahsedeceğim. Hadi o zaman hemen hop videomuza. Öncelikle temel olarak götürmemiz gerekenlerden bir tanesi bence boyun yastığı olduğunu düşünüyorum. İsterseniz şişme, isterseniz bu şekilde böyle yastık formunda bir boyun yastığı mutlaka edinmelisiniz. Neden bunu söylüyorum? Normal yolculuk olsun, uzun yolculuk olsun. Kendinizi rahat ve konforlu hissetmek istiyorsanız eğer bir tane boyun yastığı mutlaka edinmelisiniz. Çünkü ben bunu daha önce mesela şişmesini de kullanmışım ama şişme gerçekten buralarımı kesiyor. Özellikle boyun kısımlarımı acıtıyor. Bu şekilde yumuşak olması gerçekten yolculuğunuzu daha da kolaylı bir hale getiriyor. Bizim için aslında yurtta, e, yurttaki önemli olan noktalardan bir tanesi bir kere yer alanı kısıtlı. Çoğu yurttan bahsediyorum. E, tabii ki elbette yurdunuz geniş de olabilir, yani odanız geniş de olabilir. Ancak dar alanlar için neler yaratabiliriz? Buradaki önceliğimiz organizerler. Organizerlerle dar alanları daha da konforlu bir hale getirmeye çalışacağız. Şimdi de bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim ürün dolap içi organizerler ya da e, bavul içi düzenleyiciler. Şimdi hemen size açılmamış bir tane gösteriyorum. Ben bunlardan sanırım yaklaşık üç adet falan aldım. Bunlar her yerde bulabileceğiniz, tüm internet sitelerinde bulabileceğiniz bu şekilde organizerler satılıyor. Ben bunu bavul içi organizer olarak aldım. Sanırım içerisinde altı adet var. Çeşit çeşit büyüklüklerde. İstediğiniz ürüne çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Bakın şöyle mesela küçük, birazcık daha büyük, daha orta. Bu şekilde file formunda ya da file formunda istemezseniz mesela daha böyle kapalı formunda da bakabilirsiniz. Organizer yazdığınız zaman zaten istediğiniz internet sitesinde bunlara rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ben nereden aldım diyeceksiniz eğer, ben alışverişimin genel çoğunluğunu Trendyol'dan yapıyorum. Ve bu şekilde hani bir sorunda açıkçası karşılaşmadım. Bu zamana kadar hep üniversite alışverişlerimi Trendyol'dan yaptım. Bu da aklınıza bir fikir olarak bulunsun. Bunlardan yaklaşık ben üç tane falan aldım sanırım. Bu şekilde file formunda içine istediğim şeyleri sığdırabiliyorum. Mesela işte cilt bakımım olsun, makyaj ürünlerim olsun, pamuğum olsun vesaire olsun. Bu şekilde organizerleri kullanarak bavulunuzu aslında kolay bir şekilde düzenlersiniz ve yurda gittiğiniz zaman ya evet benim ürünüm buradaydı, benim ürünüm buradaydı hop deyip mesela yerine yerinize yerleştirirsiniz ve bu şekilde zamandan tasarruf etmiş olursunuz. Aklınızda bulunsun. Ben bir yandan tik atayım sizlere anlattığım konular için. Dolap içi organizer. Şimdi şöyle Ben bunu henüz deneyimlemedim. O yüzden e, şimdi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama bir arkadaşımda görmüştüm. Bu yüzden bu videoda da bu konuya değinmek isterim açıkçası. Bu şekilde şöyle bir dolap içi organizer aldım. Zaten alanımız kısıtlı. Bize de çok fazla yer lazım. İşte tişörtler, sweatshirtler, ne bileyim işte tight'lar ya da etekler, artık ne kullanıyorsanız kıyafet bölümünde bu şekilde bir organize elde edebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde gördüğünüz gibi hemen bantlanıyor ve bu şekilde aslında alandan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bence mutlaka bavulunuza gitmeden şöyle bir dolap içi organizer edinmenizi tavsiye ediyorum. Büyük marketlerde de bulabilirsiniz, internet sitelerinde de bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Büyük marketlerde de gördüm. Ee, işte içinde her şey olan A V M'lerde mutlaka bir bakın ve çantanıza eklemeyi sakın ama sakın unutmayın. Bakalım. Şimdi dolap içi organizer dedik, bavul içi geldi. Bir diğer göstermek istediğim ürüne. Bu da baş ucu organizer olarak geçiyor. İsterseniz buraya kitap koyun, isterseniz şarj aletinizi ya da başka ne koymak istiyorsunuz. Yani alan olarak birazcık büyük gelse de kullanışlı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi aslında organizerler çok fazla çeşitli. Mini boy, midi boy, akordeon düzenleyiciler, çekmece içi düzenleyiciler, işte çoraplarınızı koymak için, çamaşırlarınızı koymak için. Bu tarz bir düzenleyicilerden mutlaka elinizde bulunsun ki gittiğiniz zaman yurtta daha rahat bir şekilde e, kendi konforunuzu sağlayabilirsiniz. Bir diğer bahsetmek isteyeceğim konu ise saklama kapları. Şöyle sizlere küçük küçük saklama kapları önereceğim. Aslında bunlar saklama kabı değil de bir nevi böyle çerez yemek. Mesela karnınız acıktı işte ya şuraya birazcık işte kuru üzüm falan koyayım. İşte oturduğum yerden hem film izleyeyim hem de işte bir şeyler ya da ders çalışıyorum. Şuraya bir iki tane meyve koyayım tarzında bu tarz böyle küçük yer kaplamayan bir saklama kabı mutlaka edinmelisiniz. İsterseniz gittiğiniz yerden, isterseniz de bavulunuzda koyabilirsiniz. Videonun başında söyledim. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Şöyle şunlardan da göstereyim. Ben konfor alanından dışarı çıkmak istemiyorum diyorsanız eğer size şöyle detaylıca bir göstermek isterim. Şöyle benim bir çöp kovam var. Bu çöp kovası gerçekten e, çok fazla hayatımı kurtarıyor. Neden? Ders çalışıyorum işte kağıda bir notlar yazıyorum. Sonradan o notu beğenmiyorum. Direkt çöpe atıyorum ya da bir şey yiyorum falan. Kısacası aslında temizlik ve düzen sizin için çok önemli noktalardan birinde yer ediyorsa mutlaka şöyle küçük bir çöp kovası da bavulunuza koyun veyahut da gittiğiniz yerden alabilirsiniz. Şöyle ben bunun içerisine bavulda yer kaplamasına ne koydum? Mesela silindir düzenleyici. Bunun içerisine işte bilekliklerinizi, kolyelerinizi koyabilirsiniz. Kesinlikle alandan şöyle tasarruf edebileceğinizi düşündüğüm bir ürün. Bunu bu arada Gratis'ten aldım. Eğer size bakmak istiyorsanız mutlaka bir bakıp e, bakabilirsiniz. Yani bence mantıklı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir bilezik, yüzük, artık hangi takı kullanıyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde No Frost kaplardan da bahsetmek isterim açıkçası. Bunlar da benim hayatımı çok fazla kolaylaştırıyor. Ortak bir kullanım alanındasınız ve herkes her şeyi yemiyor. Dolayısıyla ben işte birazcık salam yedim. İşte fazlası kaldı, ne yapabilirim? Bu şekilde No Frost tarzında bir saklama kabına koyarsanız sizin için daha iyi olacaktır buzdolabında. Renkli olmasına özen gösterin ki diğer oda arkadaşlarınıza karışmasın. Bu da aklınızda bulunsun.
Film izlemeyi seviyorum, ders çalışmayı seviyorum diyorsanız bu şekilde küçük plastik bir telefon tutacağı bence mutlaka bavulunuza koymanız gereken ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar çok gereksiz görünse de aslında hiç de öyle değil. Ders çalışabilirsiniz, film izleyebilirsiniz. Bence aslında bayağı güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şöyle organizer demişken benim evimde mesela şöyle katlanabilir gördüğünüz gibi. Şuradan mesela işte hemen altını hemen şöyle fermuarlıyorum ve gördüğünüz gibi bu çok güzel bir kaba dönüşüyor. Ben bunun içerisine her şeyi koyabilirim. Su koyabilirim, meyve suyu koyabilirim. Artık o benim nasıl değerlendireceğime bağlı. Bunlardan mutlaka bavulunuza ekleyin. Şöyle kupalarınız olsun. Yani camdan ziyade sert plastik ben size önermek istiyorum. Tabii ki cam da koyabilirsiniz ama maalesef cam ürünler kırılabiliyor. Bunlar en azından yere düştüğünde kırılmıyor. İşte su iç, meyve suyu iç. Cam alın, onunla da çay içersiniz. Onu da belirtmek isterim. Bu şekilde küçük küçük saklama kapları da alabilirsiniz. Yine bence bu da sizin hayatınızı bayağı kolaylaştıracak. Diş macununuzu ve diş fırçanızı koymak istiyorsanız şöyle bir küçük diş fırçası alabilirsiniz. Plastik her yerde satılıyor. Aktüel ürünlerde bakabilirsiniz. bir milyoncu tarzı yerlerde de bakabilirsiniz. Ben bunu geçen sene çok severek kullanıyordum. Bu sene yine benimle beraber geliyor. Bakalım başka nelerden bahsedelim. Vakumlu poşet almayı unutmayın. Özellikle kışlıklarınız ya da çok fazla kıyafetleriniz varsa mutlaka vakumlayın ki bavulda çok fazla yer kaplamasın. Çünkü aslında şöyle düşünün. Bir nevi kendi evinize taşınıyorsunuz. Her şeye ihtiyacınız var. Çöp poşetinden kulak çubuğuna kadar her şeye ihtiyacınız var. Dolayısıyla size bir sürü alan lazım bavulun içerisinde. Mutlaka vakumlayın ki böyle küçük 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 birçok şeyi sığdırabilirsiniz. Kıyafet ve çamaşır mutlaka bol bol götürün. Zamanınız olmayabilir çamaşır yıkamak için ya da o kadar uzun bekleyecek vaktiniz olmayabilir. Bol bol mutlaka çamaşır ve kıyafet götürmeyi ihmal etmeyin. Gittiğiniz yerin mevsim koşullarına göre de kıyafet götürmenizi şiddetle tavsiye ederim. Soğuk bir iklime gidiyorsanız mutlaka atkınızı, berenizi koyun. Çünkü akşamları hava gerçekten çok çok soğuk olabilir ya da sıcak bir yerdeyseniz işte tişörtlerinizi, işte croplarınızı ona göre koymayı unutmayın. Poşet, büyük poşet, küçük poşet. Temizlik ve hijyen bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü ortak kullanım alanında yaşıyorsunuz. Bu yüzden bu şekilde küçük çöp torbasını size önerebilirim. Daha pratiklik olması açısından işte çalışma masanızın altına koyun ya da çöp kovanıza koyabilirsiniz. Mutlaka bu poşetlerden bavulunuza koymayı unutmayın. Çok amaçlı örtü. Hemen nerede bakıyorum. Şöyle burada sizler için göstermek için ayırdım ama evet buradaymış. Bu çok amaçlı örtüler de aslında nasıl diyeyim? Mesela bir ürün koyacaksınız ve bunun kaymasını istemiyorsunuz. Bu şekilde çok amaçlı örtülerden edinebilirsiniz. Hani daha iyi olsun, daha temiz olsun. İşte mesela gittiniz yurda, güzelce bir siliyorsunuz, temizliyorsunuz. Çok amaçlı örtüden şöyle birazcık alın, gördüğünüz gibi ayakkabılarınızı koyarsınız. Ve mesela pislenmez orası ya da rahatsız olduğunuz zaman da yine atabilirsiniz. Bu da çok pratik ürünlerden bir tanesi bence.
Kıyafet dedik, çamaşır dedik. Şöyle bir şey var. Deterjanı gittiğiniz yerden elbette alabilirsiniz. Ama ben ilk başta işte para harcamak istemiyorum, işte tutup da onlara çok fazla para ödemek istemiyorum diyorsanız eğer bir iki haftalık bunu da şöyle önermek isterim. Böyle normal su içme e, kapları var ya, işte beş yüz mililitre küçük su şişeleri. Bunlara bir iki haftalık yetebilecek, ya ben ilk haftalarda para ödemek istemiyorum ya da o kadar ürün taşımak istemiyorum diyorsanız eğer bir iki haftalık size yetebilecek çamaşır deterjanı ve yumuşatıcı da koyabilirsiniz. Bu tamamen tercihe bağlı. Peçete, bez, ıslak mendil mutlaka olsun. Çünkü gittiğiniz zaman bir temizlik yapmanız gerekecek. Toz içinde olacak ve o tozdan rahatsız olacaksınız. Dolayısıyla ıslak mendiliniz, beziniz mutlaka olsun. Bez olarak şöyle sarı bezler önerebilirim. Şöyle süper temizlik bezleri. Bunlardan da mutlaka çantanıza atın. Aynı şekilde yediğiniz tabağı tabii ki çatalı yıkamanız gerekecek. Bunun için de mutlaka kendinize ait bir süngeriniz olsun. Bu süngeri de dolabınızın içinde saklarsınız. İşte tabağınızı yıkamanız gerektiği zaman direkt bununla bir sabun yardımıyla hemen yıkayabilirsiniz. Zaten yiyeceğiniz ürünler belli başlı ürünler, öyle çok ağır ürünler yemeyeceksiniz sonuçta. Hemen hızlıca yıkarsınız. Daha sonradan koyarsınız mesela işte buzdolabının üstüne ve daha temiz bir görüntü elde edersiniz. Sizin için de daha hijyenik olur. Bunları da mutlaka eklemenizi öneririm. Kurutma makinesi tercihe bağlı, büyük veya küçük. Şu anda yanımda yok. Büyük ihtimalle bavuluma koydum ama küçük veya büyük bir kurutma makinesi mutlaka ekleyin. Çünkü saçlarınızı kurutmanız gerekecek. Kız olun, erkek olun hiç fark etmez. Sonuçta ıslak saç bildiğiniz gibi hasta ediyor insanı. Ve özellikle bünyeniz hassassa kısacası aslında kurutma makinesi mutlaka olsun ki saçlarınız ıslak kalmasın. Hızlıca bir şekilde kurutabilirsiniz. Ama size tavsiyem, yer kaplamasın diyorsunuz ya da saçlarınız çok uzun değilse küçük kurutma makinelerinden kullanabilirsiniz. Ya da böyle katlananlar falan var. Onlara da bir bakın. Eğer ben çok fazla gömlek ya da karışan ürünlerim var diyorsanız da bir mini ütü mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Bu tamamen isteğe bağlı. Şimdi bir diğer kategorimiz ders kategorisinden size bahsetmek istiyorum. Elbette okullar için tabii ki hocalarımız bize ders önerecek ama gittiğiniz yerden de alabilirsiniz. Kendiniz de tercih edebilirsiniz. Bu şekilde boş defter alıp koyabilirsiniz. Yani çok fazla almanıza gerek yok. Zaten otomasyon sistemine girdiğiniz zaman kaç tane dersinizin olduğunu görebiliyorsunuz. Hangi deftere ihtiyacınızın olduğunuzu zaten belirleyebiliyorsunuz. Bu yüzden birkaç tane defter alıp koyabilirsiniz yanınıza. Bunu da söylemek isterim. Kalem koyabilirsiniz. Yine renkli kalemler, işte kurşun kalem olur, tükenmez kalem olur. Bunları da yine ekleyebilirsiniz. Dosya mutlaka edinin. Dosya şu anda yanımda yok ama e, bol işte içinde sayfada olan bir dosya mutlaka edinin. Çünkü hocalarımızın çıkartmak istediği işte P D F'ler, işte dosyalar olacaktır. Onların derli toplu bir şekilde olmasını istiyorsanız mutlaka bir dosya edinmenizi tavsiye ediyorum.
Başka zımba alabilirsiniz. Yanınıza küçük bir kalemlik alabilirsiniz. Sıra geldi banyo kısmına. Banyo için mesela neler götürebiliriz? Bunlardan bahsedelim. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Günlük kullandığınız serumlar, işte yüz kremleri, peelingler, bunları küçük bir çantaya koyup bavulunuzda yer kaplamayacak şekilde götürebilirsiniz. Çok fazla koymayın çünkü ağırlık yapacaktır. O yüzden size böyle bir aylık kadar yetecek ürünü alsanız yeterli. Zaten daha sonrasında gittiğiniz yerden de temin edebilirsiniz. Pamuk makyaj pamuğu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde mesela stoklu da götürebilirsiniz. Zaten bundan bir tane götürmeniz yeterli. Makyaj pamuğundan üç dört tane alabilirsiniz. Sık sık zaten bu ara indirime giriyor. Bildiğiniz gibi okul sezonu olduğu için stoklayabilirsiniz. Bu şekilde de götürebilirsiniz. Gittiğiniz yerden de alabilirsiniz. Düzleştirici maşa, bu tamamıyla tercihe bağlı. Çok seviyorsanız işte ben saçımı düzleştirmek istiyorum, maşa yapmak istiyorum diyorsanız bunu da aynı şekilde bir bavul içi düzenleyicisine yerleştirebilirsiniz. Kurutma makinesi zaten bahsetmiştim. Kirli poşetiniz mutlaka olsun. Tercihiniz bu şekilde mesela alışveriş çantalarından alışveriş çantası olabilir, normal poşet de olabilir.
Alışveriş yana
Bir tane kirli poşeti mutlaka yanınıza alın. Bol bol havlu alın. Çok fazla abartmanıza gerek yok ama bir saç havlusu, yüz havlusu ve bunlardan mutlaka yedekleyecek şekilde koyun. Çünkü dediğim gibi bazen çamaşır yıkayamayabilirsiniz. Vaktiniz olmaz. O anki bir yoğunluk olur. O yüzden yedekli bir şekilde götürmeniz her zaman sizin için daha uygun olacağını düşünüyorum açıkçası. Terlik iki adet götürün. Bir tanesi banyoda, bir tanesi de yurdun içerisinde giymeniz için. Hatta üç bile götürebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı bir durum. Diş macunu, diş fırçası, kulak çubuğu, bunları da götürün. Bir diğer atlanmaması gereken nokta, annemin tavsiyesiyle sizlere de söylemek istiyorum. Şu şekilde bir lavabo fırçası götürün. Ortak kullanım alanındasınız sonuçta ve temizlik gerçekten çok önemli bu noktada. Bir tane lavabo fırçası götürebilirsiniz veyahut da arkadaşlarınızla beraber ortak da alabilirsiniz. Aynı şekilde başka ne olabilir işte deterjan falan oradan alırsınız daha doğrusu ama şöyle bir lavabo temizleyicisi de aslında bence götürebilirsiniz. Gayet mantıklı. Şimdi ekstra olarak neler götürebilirsiniz? Tamamıyla tercihe bağlı. Dediğim gibi yara bandı koyabilirsiniz. Acil bir durum olur, bir şey olabilir. Kolonya koyabilirsiniz. Özellikle yolculuk sırasında ben kendimi kötü hissettim diyorsanız mutlaka çantanıza bir kolonya koyun. Kullandığınız ilaçlar ama tarihine bakmaya mutlaka önem verin. Çünkü tarihe geçik ürünler yanınıza almayın. Zaten acil bir durum olsa yine gidersiniz ve hastaneden o ilaçlarınızı temin edebilirsiniz. Kullandığınız ilaçları mutlaka yanınıza alın ki acil durumda mesela baş ağrısıdır, herhangi bir şeydir ya da başka bir hastalığınız varsa acil durumda mutlaka yanınızda bir ilaç olsun. Okulda kullanabileceğiniz çanta, yani bu aslında ekstra giriyor ama şöyle bir çanta alabilirsiniz. Şöyle bez gibi görünün ama aslında gayet şık duran bir çanta. Bunun daha böyle pofuduk olanları da var. Onlara da yine bakabilirsiniz. Sırt çantası da alabilirsiniz. Bu da tamamen tercihe bağlı. Dikiş setinden bahsedeceğim. Bir işte düğmeniz kopabilir, bir şey olabilir. O an bir yere gidemeyebilirsiniz. Küçük bu şekilde dikiş setleri satılıyor. Onlardan da yine bakabilirsiniz.
Ütüden bahsetmiştik. Bir küçük limon sıkacağı aslında çantanıza da koyabilirsiniz. Her ne kadar gereksiz gibi görünse de aslında zaman gelince ya iyi ki de koydum diyorsunuz. Aklınızda bulunması açısından söylemek isterim. Kesim matı ben geçen sene çok rahat ettim. İyi ki de kesim matı koymuşum. Domateslerimi, salatalarımı, biberlerimi, çünkü e, acıkıyorum ve acıktığım zaman da kendimi gerçekten kötü hissediyorum. Bu tarz durumlarda mutlaka buzdolabında bir biber, bir domates, bir de salata bulunur. Tabii ki peynir falan da yiyebilirsiniz. Ne isterseniz artık. O kesim matı gerçekten hayatımı kolaylaştırdı. Buradan anneme teşekkür ediyorum. Ee, bu özellikle mutfak kısmında annemden çok fazla yardım aldığım doğrudur. Şemsiye, yağmur yağar tabii ki. Şemsiye mutlaka yanınıza alın. Askılık, e, askılık da bol bol alabilirsiniz. Bu tamamıyla ne kadar fazla kıyafet kullandığınıza bağlı. Bu şekilde alabilirsiniz. Pantolon askısı da alabilirsiniz. Yine aklınızda bulunsun. Sırt çantası dedik. Üçlü priz almayı mutlaka unutmayın. Çünkü şöyle ortak kullanım alanındasınız. Prizler yetmeyebilir. Mutlaka üçlü priz kullanın. Ben çok faydasını gördüm. Laptopunuzu şarj etmek için olabilir. Telefonunuzu şarj etmek için olabilir. Tabletinizi şarj etmek için olabilir. Üçlü priz mutlaka bence yanınıza almalısınız. Boyun yastığı dedik. Ekstra olarak birkaç tane işte bir iki haftalık yetebilecek bitki çayı alabilirsiniz mesela. İlk başta gittiğinizde para vermezsiniz. Evden katarsınız. Çeşit çeşit bitki çayı alın mesela. Bu sizi hem rahatlatacaktır hem de aslında soğuk havalarda birazcık daha işinizi kolaylaştıracaktır. Başka hurç mutlaka yanınıza alın. Hurcu neden söylüyorum? Bazı altını düzenlemek için bir düzenleyici ihtiyacınız var. Hurç alırsanız eğer böyle çantalarınızı zaten elinizde organizerler olacağı için daha rahat bir şekilde alandan tasarruf edip temiz bir görüntüyle daha rahat bir şekilde ortama uyum sağlayabilirsiniz. Son olarak bahsetmek isteyeceğim ise power bank. Bence yanınızda bir power bank mutlaka olsun. Şarjınız bitebilir, aileniz size ulaşmak isteyebilir, arkadaşlarınız ulaşmak isteyebilir. Bu tarz durumlarda sıkıntıya düşmemek için tabii ki şarj aletinizi de yanınıza taşımak, bu da bir seçenek. Ancak power bank'i de bence çantanızda bulundurabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Ve benim bu videoda demek istediğim, aslında değinmek istediğim noktalar bu şekildeydi. Ben biraz kontrolcü ve detaycı bir insanımdır. Dolayısıyla her şeyin yanımda olmasına özen gösteririm. Mesela bant falan da koyabilirsiniz. Ee, her ne kadar gereksiz görünse de aslında bunlar sizin o, o ortama uyum sağlamanızı bence daha da rahatlattığını düşünüyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi kendiniz de alabilirsiniz gittiğiniz yerden ama bavulunuza da koyabilirsiniz. Bence hiçbir sakıncası yok. Umarım bu video size için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Video içerisinde unuttuğum bir şey varsa siz de yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ki üniversiteye başlayacak arkadaşlarımıza da ya da işte unutulan bir şeyler varsa aslında siz de onlarla birbirinize destek olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun değerli dostlarım. Benim videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni gelecek videolarımı kaçırmamak için ise bildirim zili tuşunu açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.